Bahsettik ya çeşitli dinlerden.
Evet.
Şimdi çok uzun süren, üç bin sene falan süren bir başka din var.
Neden bahsediyorsun?
Mısır.
Evet.
Şimdi Ra.
Evet.
Birdenbire yok olmuş. İzi kalmamış. Normal mi?
Şimdi onun içinde de biliyorsun Akhenaton tek tanrıcılığa doğru güneş tanrıyı ön plana koyan bir din geliştirmiş. İşte milattan önce bin iki yüz falan diyorlar onu.
Evet, oralarda.
Ama tabii Yunan, şey Roma, e, Mısır özellikle din üzerine dayanmış olduğu için e, hemen adamı öldükten sonra hemen ortadan kaldırıyorlar.
Evet. Kaldırmışlar.
Ha, ama Mısır'ın zaman içerisinde tanrıların da ortaya kalkmasının nedeni deyim yerinde siyasal gücünün de ortadan kalkmasına paralel bir şey.
Kalkması.
Yani Mısır e, üçüncü binde e, ikinci bin, hiçbir şey yok. İmparatorlukta hiçbir dış müdahale yok. İkinci binde Hiksoslar var, yabancı kavimler. E, birinci bine geldiğimiz zaman gelen basıyor, giden basıyor.
Vurmuş giden vurmuş. Sonunda Roma bir tane patlatmış sonra.
Ama yani Roma, arkasından Yunan, önce Pers, bilmem anlatabildim mi? E şimdi bunlar ortadan yani siyasal birliğini, gücünü kaybeden bir şey, e tabii kültürünü de kaybeder.
Şimdi tam da sor, sormayın şimdi.
Din, din, dinini de aynı şekilde.
Şimdi sormak tam da bunu merak ediyorum hocam.
O ne?
Yani eğer siyasal gücünü kaybederse bir din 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 de kayboluyor galiba.
Duruma bağlı. Duruma bağlı. Eskiden başka bir şeydir, şimdi başka bir şeydir. Şimdi Hristiyanlık siyasal gücünü kaybetmedi mi? Devlet olmaktan çıkmadı mı? Söyledik, konuştuk.
Ama Hristiyan inancını benimsemiş devletler var.
Hı. Hristiyan inancına
İnancıyla yürüyen devletler var.
evet.
Şimdi bu devletler ortadan kalkarsa acaba
Onu bilmem artık. O kadarını bilmem. Ama şeyden çok emin olmam açıkçası. İbn Haldun'un söylediği gibi devletin desteğine ihtiyaç duyan, devletin kudretine ihtiyaç duyan, yani müminler üzerindeki o ayinle ilgili değil, ibadetle ilgili kısımlar söz konusu olduğu zaman, hani şartlarını yerine getiren devletin desteğine ihtiyaç duyan bir adamın, bir dinin epey şey kaybedeceği belli. Epey. Ama şu da enteresan. Ondan da çok emin olamıyorum. Bosna Hersek. Acaba ne, ne demek istedim abi? Yani orada devletin niteliği bir Arap devleti gibi bir Müslüman devlet değildi.
değil.
Ama gene de bir Müslümanlık bir şekilde bir kültür olarak yaşıyordu.
Ama süre kısa.
Efendim?
Süre kısa.
Ya, tabii kısa.
Yani yüz elli sene.
Yani onu bilmiyoruz, onu demeye çalışıyorum. Onu bilmiyorum. Belki şöyle bitirelim. O şeyi seviyorum ben. Bizim sevdiğim bir Will Durant vardır. Der ki din bir enerjidir.
Şekli değişebilir, miktarı değişmez.
Hmm.
Çok hoş bir cümle.
Çok güzel.
Anladın mı demek istediğimi? Şekli değişir ama miktarı değişmez. Yani burada ne dediğini anladın değil mi? Yani o din duygusu, o din duygusunun cevap verdiği ihtiyaç insanda o kalkmayacak.
O ortadan kalkmaz. Adı değişebilir, ritüeli değişebilir, başka şekil alabilir.
Ama de, farklı şeyler alacak, farklı biçimler alacak. Farklı biçimler alacak. Ha belki onun adına artık din mi diyeceğiz veya demeyecek miyiz bilmiyorum. Ama netice itibariyle dini temel olarak biz e, inanmak diye tanımlarsak, insanın bildiği, bilgiyle konusu olan bildiği şeylerin yanında her zaman için bilmediği, dolayısıyla bilginin konusu olmayan ama yaşamak için, ama yaşamak için ihtiyacını duyduğu bir alan olacaktır. Acaba ne dediğimi anladın mı? Yaşamak için ihtiyaç duyduğu alan. Ya sen dostluğa inanıyor musun? Bilimsel olarak hangi bilim sana dostluk değerlidir, devam ettirilmelidir? Hangi bilim?
Bununla ilgili biliyorsun, bununla ilgili çok araştırmalar yapılıyor.
Hangi bilgi? Hangi bilgi? Hangi bilgi? He.
Beyindeki bir takım e, salgılanan hormonların veya bir takım enzimlerin bu dostluk, güven, e, hatta din.
Çok güzel. Tamam, benim söylediğimi söylüyorsun.